Yıkık köprüde yine aynı böyle yatıda yatıyorlarmış. Akşamleyin gelmişler, yemeklerini yemişler, yatacaklar. Mehmet Emmi'nin babası Devriş dayı varmış.
He, onu bilmem.
Dılı Mehmet'in, Taksici Mehmet'in babası Devriş dayı varmış.
Babası.
Rahmetli Topal Devriş derlermiş yani. Erlabıyla anılır. O yarım saat değneği şöyle ayakta, şöyle yarım saat onun üstüne uyurmuş, bir daha hiç uyku uyumazmış.
Allah Allah.
Bak bak bak, duydunuz mu? Duymadınız. Ondan sonra malları alır götürür yaymaya, sabahleyin de erkenden malları koşarmış, çift sürermiş. Ee, şimdi babam onun o şey durumunu bildiği için o hemen değneğe böyle kafasını koyup da böyle uyuduğunca ana, ana, ebem rahmetlik kanı çuvalı dokumuş. Yeni de yapmış, kemik gibi yani. O kanı çuvalını oradan almış, bir iki dere öbür tarafta, derenin içinde böyle bir e, su gelen yer var ya, o ak gibi yere çuvalı sermiş, içine girmiş. Devriş dayı burada beni görmesin, ben uykumu alayım, sabahleyin he, çifti koşarak demiş.
Hı. Evet. Rahatça uyuyor.
Cam gibi diyor hava diyor. Ulan diyor geceleyin diyor hava bulanmış, bir yağmur yağmış, şeyden bir sel gelmiş yukarıdan, çayırın oradan, dereleri düzleyip gidiyor.
Hı.
Bacak gibi de bir su babamın e, çuvalın içine giriyormuş, boğrundan akıyormuş, uyanmamış.
Geri
Bak
O kadar sık,
giriyor çıkıyor şey çuvalın.
bak bak. Evet, babam uykusuna o kadar şeydi.
o kadar sık yatıyormuş. Hı.
Rahmetlik. Ulan diyor, uyandım diyor sabahleyin, güneş de bir mızrak boyu şöyle çıkmış, ılık ılık vücuduma bir şey diyor diyor. E, çuvalın içinde suyu ısıtmışsın diyor. Allah Allah. Çıktım içinden diyor, çuval dolu diyor. Çuvalın götünden tuttum diyor, adam beli gibi su yürüdü diyor. Ulan bir de şöyle baktım diyor, Devriş dayı beni arıyor diyor. Ulan bunu sel götürdü diye diyor. Bir de karşılaştık. Ya dayı sen neredesin? Ulan yavrum ben şu orada yatıyordum. Çuvalın içine su dolmuş. Ulan ben de seni Allah'tan ki iyi öyle olmuş. Ben seni sel götürdü, bu öldü diye zannediyordum demiş.
Üstü başı mırık.
Yok demiş, ben buradayım falan demiş öyle.
Üstü başı mırık böyle yani.
Köye gitmiş, üstünü başını değiştirmiş. Gelmiş de çifti falan öyle şey yapmışlar yani.